Puyu bir arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ultimate Garage oynuyoruz.
Böyle gösterelim. Şurada üçlü olmuş.
Şimdi halt şimdi şimdi Hot Wheels'leri yarıştıracağız.
İkili olması lazım ama. Tamam. Söylerken de anlatacağım. Bunun numarası var mı? Şöyle düştü bakalım. Gösterelim. Nerede kamera? Burada. Numaralara bakalım. Alırken numaralara bak. Arkadaşlar bakıyoruz. Tamam, yok. Koyabiliriz. Bunun numarası yok.
Arkadaşlar bu polis.
Buna bakalım. Şöyle. Arabayı gösterebilir misin kameraya şöyle?
Bu bir yarış arabası.
Tamam. Koyalım. Bakın şimdi easy. Bekle. Bekle, dur, yapma. Heh, bas. Ah be, yıkamadık. Ejderha. Demir çık bakayım bir. Tamam. Bakın burada bir şeyimiz var. Ne olduğunu bilmiyoruz. Huhu.
Aa.
Tamam değil mi? Başka araba alalım. Onları koy başka bir yere. Sonra part ikide üçüncü katta oynarız belki. Bunları şöyle buraya koyabiliriz. İlk videomdaki garaj bu. Biliyor musunuz bilmem. O videoyu izlediyseniz biliyorsunuzdur.
Şimdi itfaiyeyle bu.
Şöyle şöyle. Bakın numaralar. Bunlar yirmi altı numara karşınızda.
Ve bunun numarası yok.
Karşınızda kaç numara?
yirmi altı.
Şöyle tut bakayım.
Viyu viyu.
Tut gösterelim arkadaşlar. Bakın yirmi altı numara. Tam kaydedabiliriz. Şöyle duruyorum ben. Bakın bu sefer yıkabilecek miyiz?
İtfaiye hiç. Arkadaşlar.
Geçemeyecekler sanki. Yıktık. Ağla ejderha ağla.
Aa, size sinirleniyorum. Evet, çıkamıyorum belki.
Bastır. Yine düşecek. Hah. Ver, tut bakayım bir. Tut sen.
Dur. Heh.
Heh, oldu arkadaşlar.
Bak. Dur. O, o uçan uçan araba nerede?
Buraya edit yaparsın.
Uçan araba yarışıyor şimdi.
Evet, ondan yapamayız demiş. Bakın şurada ne var. Biz bu taraftan çekecektik videoyu.
Iıı.
Değil mi, çıkabilir misin?
Bu buraya kondu.
Huhu, wow.
Değil mi?
Şimdi.
Kullandıklarımızı ne yapıyoruz biliyor musun? Şuraya koyuyoruz. Kullandıklarımızı. Uf, uf. İtfaiye.
Şimdi. Şok şok şok. En iyi arabalar yarışıyor.
Numa numaralarını söyle değil mi? Bu,
Bu, bunu beğendiyseniz on like atın. Bunu beğenirseniz on beş like.
bunun numarası var gibi.
doksan altı bu.
Kameraya göster bakalım bir. Bunu. Görünmüyor. Bekle. doksan altı numara. Tamam. Yarıştırabiliriz. Bekleyin. Şuradan daha iyi bir açı alabilirim size. Yıktık. Yine yıktık. Ağla ağla. Şöyle. Skev burada duruyor ama neyse.
Bunu yapmayı da deneyeceğiz. Bunun numarasını. Yok bunun numarası.
Bunu koy Demir. Bu burada. Böyle gördüğünüz gibi. Artık o da değil neyse. Yarıştırdıklarımızı koy. İki tane daha al bakalım. Ben de bu sefer bunu düzelteyim.
Arkadaşlar.
Bu da almanızı öneririm, güzel.
Arkadaşlar bizim tel, telsizlerimiz var.
Reklam yapıyormuş gibi oldum. Ama çalışmıyorlar.
Ah.
Görün. Kamera bak şurada değil mi? Kamera burası. Değil mi? Bekle gözük. Tamam ama çalışmıyorlar. Koyabilirsin. Hadi Demir yarıştır. Numaraları varsa numaralarını da söyle. Aklıma her zaman ilk videom geliyor.
Aha. Hmm. Arkadaş.
Demir şurada düşüyor bak, düşüyor. Düşecek bak turuncu bak. Tamam. Hadi yapabiliriz.
Dur.
Lambo Demir.
Üç numara. Bunu beğenirseniz on beş like atın. Bunu beğenirseniz on altı, on like.
Lütfen. Ne, Demir geleneksel sözünü söyle bakalım.
Abone olun, bir de like atmayı unutmayın.
Biraz şöyle. Görülmedi ama yıktık. Yıktık.
Şimdi
Değil mi? Adlarını da söyle, tamam mı? Arabalara ad koy, onları da söyle.
arkadaşlar
Ay düştü.
arkadaşlar arkadaşlar bu postacı,
Şöyle adını postacı koymuş Demir.
bunun numarası
Numarası var mı?
yok.
Tamam.
Aha şurada
sekiz yüz on üç numara.
sekiz.
Postacı. Bir tane daha araba seç bakalım. Şurada yetmiş yedi numara olması lazım. Onu gördüm. Ne seçtin bakalım.
Köpek balığı arabası.
Köpek balığı arabası güzel.
Wow.
Dur bakayım, uzaktan tut. Evet öyle tut. Aa, bizi yiyecek, hayır tamam. Çekebiliriz.
Lamboyu şuraya gönderdim. Seni de
Sinsilik. Yine bu yine. Part iki, part ikimizde üçüncü kattan yapacağız. Ama şu an dördüncü kattan yapıyoruz. Bum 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 bum. Bekle dur, basma. Şöyle güzel bir açı alayım. Tamam.
postacı kazandı. Çünkü postacı düşürdü.
Dem poz ver. Güzel bir poz. Çekeyim. Tamam. Hot Wheels Ultimate Garage.
Şimdi çöp kamyonuna karşı çöp kamyonu. Kaç mı?
Bakayım numara. Aynı arabalar. Acaba hangisi kazandı? Numaraları. yirmi iki çi- kısa çizgi beş. Kısaca yirmi iki buçuk numara. İkisi de, çünkü ikisi de aynı araba. Ee, biz ejderhayı kaldırmamışız galiba.
En baştan arkadaşlar.
En baştan alıyor.
Yavaş.
En baştan alıyorlar. Bekle. Arkadaşlar olan şeye bakalım. Kaza. Kaza. Enes Batur kaza anı. Ağaca çalmayıp Enes Batur kaza anı.
Mecburen biz böyle yapacağız.
Oo gidiyor gidiyor. Ronaldo. Yıktı. Yıktı. Vah.
At, atınca kötü oldu be. Kuvak vak vak kuvak vak vak. Ne oldu?
Elimi ne yaptım?
Aa, elini çizmiş. Görünmüyor ki. Tamam hadi. Çıkart. Kuvak vak.
Diğer, diğer çöp kamyonu da bir de çıkmıyor.
Tut sen. Sen tut. Tamam çıkarttım. Çöp kamyon, çöp kamyon, çöp kamyonları, çöp kamyonları da elveda.
Bu da bu da bu yıkıldı mı?
Hadi.
Buş onda buş. Buş buş yapalım elini.
Demir dur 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 dur. Bunu kullanmadık yani, haberin olsun.
Evet.
Hadi. Hadi devam.
Yavaş arabası. Nerede? Aa!
Bu burada benzin alıyor. Hiç ısınmadım.
Kuzey. Kuzey bak. İki tane çöp kamyonu yarıştı ya.
Hmm.
Şimdi o o çöp kamyonu bu çöp kamyonuyla yarışsa.
Değil mi, bu çöp kamyonu olmaz. Hadi. Değil mi?
Yarışsın lütfen.
Olmaz olmaz. Hadi onu da koy.
Deneyelim.
Hem bak olmayacak. Arkadaşlar nasıl başarısızlığın tadını çıkartıyorum izleyin.
Ambulans.
Oldu mu şimdi? Şimdi ikisini de koy, boşuna gitti bunlar hakikaten. Aga be, yazık oldu onlara değil mi? Bak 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 bak.
Ambulans artık hiç kimseyi kurtaramayacak. Bitti, bitti kül oldu çünkü.
Bak. Günün sorusu. Bu ne işareti?
Bak, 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 bak. Artık sen benzinin bitti senin.
Bu
Lego arabaya karşı otobüs.
otobüsün numarası yok.
Lego'nun da yanı.
Lego'yu göster bakalım, Lego araba.
Bakın nasıl da çıkıyor Lego araba. Lego nasıl takılıyordu? Heh, takılmış.
Otobüsü göster. Otobüsü çok yakına soktun. Tamam.
Dur arkadaşlar, otobüs ters. Heh. Burada tamam.
Diyelim sanki şurada bir karmaşıklık olmuş gibi. Bir tane araba düşüyor. Onu düzelt.
Aa.
Ya estağfurullah. Bu çocuğa da ikide bir bir şey oluyor.
Kuzey.
Bekle. Tamam. Ejder. Görev tamamlandı.
Zor. Kuzey zor.
No.
<laughs> Bu gitmiyor.
Bekle. Süperman.
Şöyle oldu galiba.
Evet, bu gitmiyor. Siz bunu ben götürmüyor sayın. Gitti. Bye bye.
Uş. Ana araba gitti. Kuzey arabanın hangi yönü doğru?
Uh.
Arkadaşlar araba cennetine kavuştu. Artık bunun arkası yok. Gitti bunun arkası, çöp oldu. Bunun arkası gitti bitti.
Dem tam sen onu bırak, biz düzeltiriz onu. Arkadaşlar ejder.
Bu yemin.
Dur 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 dur. Şu an ejderha midesi. Ya şunu da bir takılmış, iyice de bozmuş.
Kuzey ejderha suyu.
Aaaa! Demir hadi doğru düzgün oyna, bekle.
Çok mistik boş.
Arkadaşlar görünüyor. Bakar mısınız ne yaptı Allah aşkına?
Roket arabaya karşı kilo, büyük geniş roket araba. Bakın.
Numarası var bunun. sıfır iki.
Ve sıfır, sıfır. Yani içerisi yok.
Yani numarası.
Hadi ben.
Demekle ekran bulanık oldu. Heh.
Oğlum.
Botlar. S.
Kuzey bak bu burada şu şurada.
Ya Besaflı, bu arabalara ne oluyor ya? Çarpılıyor mu yoksa böyle yapmıyorlar bunu?
Jesus. Hadi sen, sen çöpe gittin.
Kay oğlum. Vay be, ilk kayan araba olacaksın. Onu da istemedim ben.
Şirin baba, Şirin baba dur bekle video çekeceğim. Şirin baba, Şirin baba. Size iksir Şirin baba.
Şimdi baba.
Şirin baba, Şirin baba.
Hadi Demir. Oo. Buradaki arabalar.
Ejderha da çok güzel değil mi?
Demir hadi doğru düzgün oyna.
İtfaiye karşı itfaiye.
Numaralarına bak.
doksan bire karşı.
doksan bir mi?
Hmm.
Sayıyı gördün mü bak.
doksan bir numara.
Ve
Tam on numarası yok. Niye kameralar yok?
sizi eşek boklar sizi. Çarpıldılar. Hadi gidin geçiş kafalar. Kuzey bu sefer şöyle üçlü yarıştırma. Şöyle yarıştırmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle de yarıştıracağız. Deneyeceğiz. Böyle yarıştırmayı deneriz biz.
Ay, demin numaraları var mı?
Altı numara karşı altı numara, yeşil numara, yani iki numara.
Demin ooo bakın iki tane üst üste yarıştırıyoruz bu sefer. Bakalım neler olacak. Sanki bitirebilecek. Vay be. İki.
Bu çok boş.
Arkadaşlar bu araba güzelse lütfen like, on like bekliyorum sizden. yetmiş yedi numara. Hoş.
Arkadaşlar, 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 el bitmedi.
İlk ki de araba olacak sen. Demin şunu alalım. Arkadaşlar bunu aldık ve yirmi dört numara.
Arkadaşlar, sizin iki numara, sizin bir
Ve iki numara. En güzel araba işte bu. Tuvalet. Saçma sapan arabalar part üç. Tamam hadi başlat. Arkadaşlar şu sarı araba güzelse lütfen on like bekliyorum size. Hatta on beş. on üç, on üç.
Kuzey, Kuzey bu
Burada. Şirin baba, Şirin baba neredesin?
tamam tamam bir geleyim be.
Şirin baba bu.
Daha ben de
Değil mi? Hadi sen şey yap.
Yaşa Mustafa. Kuzey kamera.
Bekle şu, şu araba güzelse lütfen yirmi like. Bu sefer biraz güzel olduğu için.
Bu sefer ateş araba.
Ateşli arabaya karşı mor, mor
Ateş arabaya karşı mor. Ama bu, burada onun sayısı doğru X.
yok. sıfır üç numara. sıfır üç numara.
İ,
Hadi bakalım.
dünyanın en iyi arabalarını yarıştırıyoruz.
Ağzının içinde kaldı. Git bari be. Aa, ağzından girdi, midesinden çıktı. Evet, altın değil.
Vıy. Biz ne düştük.
Değil mi? Hadi oyna oyna oyna.
Hadi.
Değil mi? Daha çok araba var. Çok. Değil mi? Değil mi? Sen tut, ben yarıştırayım biraz daha.
Tamam. Dur şunları da koyalım.
Böyle tut. Kendini gösterme. Videoyu kapatma yanlışlıkla. Yanlışlıkla videoyu kapatırsa emeklerimiz boşa gider. Neyse sen tutma. Hızlı ol sen. Değil mi? Hızlıca arabaların numaralarına bakma. Yoksa video çok uzun sürecek.
yetmiş yedi numara.
Değil mi? Arabaların numaralarına bakma. Değil mi? Bunu yarıştırdık.
Hmm. Bunu da yaptırdık. Bunu yapıştırmadım. Arkadaşlar.
Hadi değil mi? Başlat, başlat. Ya değil mi? Korkma öyle.
İki kere üç.
Hayır.
Hmm.
Değil mi? Sonra yarış. <laughs> Ejderha.
<laughs>
Aa! Kolum. Neyse devam. Ya, sonra yarıştıracaklarımızı da koyalım şöyle. Şunu yarıştıralım.
Cupcake, cupcake.
beş numara, bir de şu.
Arkadaşlar.
Cupcake'li yarışıyor. Bakın cupcake.
Elim acıdı. Zor oldu. Kuzey, biz bu arabayı yaptık ya.
Alt kata koy, bir alt kata. Alt kat taştı. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Ben üç yıl önceki videomda bu, bunu belirtmedim. Bu, bunu döndürünce bak oradan çıkıyor. Ha, devam edebiliriz. Biraz da buradan çık. Dur bakalım, bekle. Stop. Bunları koyduk. Sonra bunları yarıştıracağız. Değil mi? Yap Allah aşkına. Hadi.
Yapabilirsin de. Aa, elim. Kuzey elim acıyor.
Sen çek artık. Kapatma.
Tamam.
Beni çek.
Tamam.
Değil mi? Uzağa git ki görünsünler. Ejderha bu tarafı tut.
Gözüküyor. <laughs>
Arabayı göster bir.
Arkadaşlar.
Ver.
Ya ben anladım Demir neden gitmediğini.
Neden?
Otopark katındasın çünkü. Şimdi bunu en üst kata çıkart.
Ay.
O yüzden götüremiyorsun sen de. Hızlı ol Demir. Video çok uzun sürdü. Arkadaşlar son üç araba, hepsini yapamayız. Yani bu, bu ikili son ikili. Hadi Demir.
Dur. Oh.
Ya bir şey olmaz hadi. Bu ikili zaten son.
Dur.
Demir üstte. Demir seçtim. Demir hadi hızlı ol Allah aşkına.
Dur.
Hayır.
Hı.
Öyle yapma.
Oh.
Ve
Arkadaşlar ben bir araba bulabilir miyim?
arkadaşlar video bitti değil mi Demir?
Dur. Dur yapma. Son bir tane daha yapacağım. O, o da herkes dünyamızı kurtaran iki tane araba yarıştıracağız.
Hızlı.
Polis araba nerede?
Hadi Demir.
Dünyamızı kurtaran arabalar.
Çok saçma iki. Hadi Demir hızlı. Tamam anladık anladık. Arkadaşlar video uzun sürmüş olabilir.
Arkadaşlar.
Bu izleyenlerin inşallah telefonu falan olur.
Arkadaşlar bunun tekerleği sığmıyor. Bunu ters koyacağız mecbur.
Hayır Demir.
Tekerleği sığmıyor. Ne yapayım?
Ne yapayım, koyma onu. Şunu koyalım yani. At gitsin.
Senin de versin.
Bunun part ikisinde üçüncüsü.
Kuzey araba pes etti kendini aşağı.
Tamam görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.